Kız karışma çocuğa.
Karışıyor. Ya kendisi bana karışıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya, görüyor musun başıma gelenleri ya? Ay.
Yapma.
Yemeğini ye.
Şapırdatmasın.
Yemeğini ye!
Şapırdatmasın.
Sana ne?
Rahatsız oluyorum.
Yemeğini ye. Bırak, karışma çocuğa. Kız tamam, işini bitir gel, bekliyorum. Gel lahmacun ye gel.
Hayvan gibi yeme.
Allah kahretsin. Ay ben rezil oldum bunlara.
İnadıma yapıyorsun, kalkıp sen benim laf söylüyorsun.
Kız dur, ortalık karıştı. Kız dur, ortalık karışmış dur.
Şov yapma sen de.
Kız dur, ortalık rezil oldum insanlara dur. Dur rezil oldum dur.
Çok atıldım be. Aç değilim ben, banyoya giriyorum.
Kız dur rezil. Otur yemeğini ye, yemek ye.
Aç değilim. Hayır açım.
Al yap. Ay rezil oldum, açlıktan tansiyonum düştü.
Bana ne bundan? Doldurma.
Hira ver.
Şapırdatırsan ben de sana vermem.
Kız dur, ben kıza rezil oldum.
Ya versene ayranı.
Ben evi terk edip gidiyorum, ne boku yiyorsanız yiyin, tamam? Tamam mı? Ne boku yiyorsan ye. Yeter lan.
Ayranı vermiyor.
Ne istiyor çocuklar, çocuk yemeğini yiyor.
Kendisi bana karıştırıyor, kar karışıyor.
Kız karışma çocuğa.
Ya kendisi bana karışıyor.
Allah'ım ya Rabbim ya, görüyor musun başıma gelenleri ya?
Salak mısın?
Ya seni doğuracağıma taş doğursaydım, sen ne yapıyorsun? Kız kaldırsana ayranı. Allah'ım bunu doğuracağıma taş doğursaydım ya.
Mal.
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun? Ya Allah'ım ya Rabbim ya, artık gerçekten bıktım ya. Ya gerçekten bıktım, sen nasıl bir evlatsın ya? Sen nasıl bir evlatsın? Ya siz nasıl evlatlarsınız? İkinizi de istemiyorum. Çekin gidin hayatımdan. Çekin karşımdan. Çek, istemiyorum artık seni, pırıl pırıl topla git babana, defol. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Sen niye bu hareketi yapıyorsun şimdi? Sen niye bu hareketi yaptın şimdi? Sen niye o ayranı döktün? Allah'ım ben bunlar için o kadar emek veriyorum. Hep boşu boşuna ya Rabbim ya. Ya her zaman sizin için emek veriyorum boşu boşuna. Lanet olsun ya, lanet olsun ya.
Sizin için emek veriyorum boşu boşuna ya. Ne yapıyorsunuz ya? Psikolojim alt üst oldu ya. Psikolojim alt üst oldu ya. Psikoloji. Size sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir insansın ya? Vallahi sizin için emek veriyorum o kadar boşu boşuna ya. Nasıl, siz nasıl evlatsınız ya? Nasıl evlatsınız siz? Hayatımı çürüttüm ya. Hala ne istiyorsunuz benden ya? Ya artık bıktım ya. Yemin ederim artık bıktım hayatımda. Vallahi billahi artık bıktım ya. Sen nasıl bir insansın? Sen nasıl bir insansın? Ya şuraya bak ya, şuraya bak ya Allah'ım ya Rabbim ya. Sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl bir insansın ya? Her taraf hayran oldu ya. Şu hale bak ya. Şu hale bak Allah'ım ya Rabbim, sinirlerim tepeme çıktı. Şu hale bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Yemin ederim artık hayatımdan bıktım. Sen nasıl bir insansın ya? Artık bıktık senden. Artık bıktım. Ya şu yerlere, şu duvara bak Allah'ım ya Rabbim ya. Kız vallahi artık bıktım. Yemin ederim artık bıktım. Psikolojim alt üst oldu ya. Ver o telefonu da. Telefonu ver. Telefonu ver, bir daha sana asla hiçbir şey almayacağım. Ver o telefonu da. Ver! Ver o telefonu. Ver. Defol. Defol.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Vallahi sinirlerim bozuk. Teşekkür ederim kurban verene ya. Zaten gittim misafirlere de ben... Suç benim ya zaten. Rezil oldum ya. Ne istiyorsun çocuktan çocuk yemeğini yiyor? Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun çocuktan çocuk yemeğini yiyor? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun bizden? Sen nasıl bir insansın ya? Ne istiyorsun bizden?
O başlattı.
Defol git karşımdan. Bak defol git karşımdan. Seni görmek istemiyorum. Defol. Defol git karşımdan. İçi ayran oldu ya. Bu tahtanın içi ayran oldu. Ben nasıl edeceğim? Emir teşekkür ederim kurban verene ya. Kesenize bereket. Ya bak bir komple ayran kutusu hepsi boşaldı duvarda. Ya siz niye böyle yapıyorsunuz? Derdiniz ne Abdi benimle? Niye böyle yapıyorsunuz? Niye öyle yapıyorsunuz? Niye beni ağlatıyorsunuz? He? Artık psikolojim bozuldu. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Daha bunlar, daha bu benim iyi günlerim. Daha bunlar bana ne yaparlar? Daha bunlar, daha siz bana neler yaparsınız ikiniz de. Daha siz bana neler edersiniz? Daha siz bana neler edersiniz? Daha bu benim iyi günlerim. Ben sizi biliyorum. Sinirlerim tepeme çıktı ya. Duvar hep leke kaldı. Acaba gider mi bu da?
Kız. Kız ben de yanlış kişiye gitmişim yazmışım zaten. Ayıp oldu, suç benim. O da suç benim. O da suç benim. Allah benim belamı versin. Kaldır şu halıyı, kaldırayım. O odasındaki halıyı da getir buraya. Getir. Getir Abdi.
Neden anahtar bizi istiyor?
Vii. Buralara da sıçramış ayran. Ay benim komple buraları silmem lazım. Bura... Kız görüyor musunuz? Camlara kadar sıçramış. Bak camlara kadar sıçramış. Ben ne yapayım?
Getirdim.
Bak camlara kadar ayran sıçramış. Buraları da temizlemem lazım komple.
Anne duvara da sıçramış buradaki.
Nereye? Nereye? Kapıya mı?
Buraları da biraz.
Bakayım hele. Vii. Vii, buralara kadar gelmiş. Dur komple silmem lazım, dur. Görüyor musun? Niye böyle yapıyorsunuz? Hı? Ayıp oldu onlara da. Ben yanlış Büşra'ya yazmışım. Kızlar ayıp oldu. Rezil kepaze oldum. Kız yanlış Büşra'ya yazmışım zaten. Ayıp oldu ya. Biz yazıştık, ben ne bileyim bacım, suç da benim zaten. Ne diyeyim, özür dileyim ya.